Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok sevdiğim bir üründen bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu üründen şu an üç adet bitirdim. O kadar güzel bir maskara ki gerçekten özellikle kıl fırça sevenlerin çok memnun kalacağını düşündüğüm bir maskara. Öncelikle şöyle size biraz fırçasını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıl fırça yapısına sahip. Maybelline'in Total Temptation maskarası bu. Gerçekten çok güzel bir ürün. Özellikle kıl fırça seviyorsanız hani ve daha önce bu maskarayı denemediyseniz, yeni bir maskara arayışındaysanız mutlaka bakmanız gereken bir maskara olduğunu düşünüyorum. Ben zaten Maybelline markasını çok severek kullanıyorum. Özellikle um, Lash Sensational maskarasını da biliyorsunuz ne kadar çok sevdiğimi. Ben normalde kıl fırçalarla çok anlaşabilen birisi değilim. Ama bu maskara gerçekten çok güzel. Böyle kirpiklerimi hem tek tek ayırıyor hem de hacim veren bir maskara. Kokusu da çok güzel. İçerisinde Hindistan cevizi yağı bulunuyor ve bu sayede de kirpiklerinizi beslediğini söylüyor. Açıkçası ben bu yönden çok fazla bir besleme veya ıı, bir artış göremedim ama gerçekten hani o maskarayı sürdükten sonra o yelpaze, yani o hacimli görüntü ve o ayrılmış görüntü gerçekten çok güzel. Hani beni çok tatmin eden bir maskara. Ben çok seviyorum ve gerçekten simsiyah yapıyor kirpiklerinizi. Özellikle hani hacim istiyorsanız, siyah kirpiklere sahip olmasını istiyorsanız, dolgun bir görünüm istiyorsanız mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Ben dediğim gibi çok kıl fırça seven birisi değildim ama şans verdim ve gerçekten çok memnun kaldım. Uzun sürede kullandım. Şu an elimde üç adet bitmiş ürün var gördüğünüz gibi. Severek kullandım. Sizlere de öneririm. Gerçekten Maybelline markasının maskaralarını çok beğeniyorum. Daha önceki videolarımda da yer verdim. Benim yorumlarım bu kadar. Eğer siz de bu ürünü kullandıysanız artı ve eksi yönlerini yorum yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.